Rotasızlar takımından Ramazan Mısır karşımızda. Güzel bir maç geçirdiniz. Farklı bir galibiyetle ayrıldınız sahadan. Öncelikle buradan rakibiniz adına ne söyleyebilirsiniz? Rakibinizin ne gibi eksikleri vardı ve sen özellikle takımda bugün kimi beğendin dışarıdan izleyen birisi olarak?
Rakibimizi öncelikle tebrik ediyorum. Centilmence mücadele ettikleri için. Ayaklarına sağlık. Kendi takımımıza dönmemiz gerekirken takım arkadaşlarımın hepsi ayrı ayrı güzeldi. Hepsi mücadeleyi güzel yaptılar ve hak ettikleri bir galibiyet aldılar. Takım adına özellikle bir kişiden bahsetmektense takımın güzelliğinden bahsetmekte fayda vardır. Hepsi ayrı ayrı güzeldi. Ayaklarına sağlık.
Peki sence bundan sonrasında Rotasızları nerede göreceğiz? Ne gibi planlamalar peşindesiniz ve transfer sezonunda ne gibi değişikliklerde bulundunuz? Yeni gelen oldu mu? Geldiyse nasıl buldun?
Yeni demekten ziyade eski arkadaşlarımızı aramıza tekrar geri kazandırdık. Rotasızların yeri nerede dediniz? Rotasızlar her zaman zirveye mücadele eder. Her zaman her bulunduğu yerde zirve için mücadele eder. Oralarda hak ediyor diye düşünüyorum.